Sos hazırlık grubuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YGS konusu işleyeceğiz. YGS'nin ilk konusu arkadaşlar canlıların ortak özellikleri. Birincisi hücresel organizasyon. Hücresel organizasyonu anlatmadan önce arkadaşlar canlıların, yani canlı kavramı neyi ifade ediyor onu açıklayalım arkadaşlar. Canlı kavramı bilim adamları belli özelliklere sahip, yani belli özelliklere sahip varlıkları canlı olarak nitelendiriliyor. Bunlar hangileri arkadaşlar? İşte ilki hücresel organizasyon. Hücresel organizasyon ne demek? Organizasyon arkadaşlar işbirliği demek değil mi? Organizasyon arkadaşlar tek hücrelerde organeller arasında, çok hücrelerde hücreler arasında bir organizasyon vardır. Peki bu organizasyon neye sebep oluyor? Yani çok hücrelerde neye sebep oluyor? Ona bakalım. Çok hücrelerde hücreler birleşip neyi oluşturacak? Dokuları. Dokular birleşip neyi oluşturacak? Organları. Organlar yine aynı şekilde sistem. Sistemler yine aynı şekilde arkadaşlar ne oluşturacak? Organizma. İşte hücresel organizasyon dediğimiz olay bu arkadaşlar. Yani aynı görevi yapan hücreler bir araya gelip dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler de organizmayı oluşturacak arkadaşlar. Yani hücreden önceki kısımda anlatabiliriz arkadaşlar. Hücreden önce ne var? Organeller var. Organellerden daha derine indiğimiz zaman organellerin de moleküllerden, moleküllerin de atomlardan oluştuğunu göreceksiniz arkadaşlar. Size sadece gerekli olan bu. Peki ikinci özelliğe gelelim arkadaşlar. İkinci özellik neymiş? Beslenme. Canlılık olayından bahsedebilmemiz için arkadaşlar, yani tek hücrelerden tutun çok hücrelere kadar beslenmek zorundadır. Neden beslenmek zorundadır? Çünkü hayatını devam ettiremez. Yani beslenmeyen bir canlı hayatını devam ettiremez. Peki beslenmeyi biz kaça ayırıyoruz arkadaşlar? İkiye ayırıyoruz. Ototrof beslenme. Ototrof beslenme. İkincisi arkadaşlar heterotrof beslenme.
Ototrof beslenme ne demek arkadaşlar? Ototrof beslenen canlılar kendi besini kendisi üreten canlılardır. Heterotrof beslenen canlılar hangileri? Kendi besini kendisi üretemeyen, dışarıdan hazır olarak alan canlılar. Ototroflara örnek verebilir miyiz arkadaşlar? Ototroflar hangileri? Yani kendi besini kendisi üreten canlılar hangileri? Bitkiler mesela örnek verilebilir. Ondan sonra heterotrof beslenen canlılar hangileri? Örneğin hayvanlar, örneğin mantarlar arkadaşlar örnek verilebilir. Üçüncü özelliğe gelelim arkadaşlar. Üçüncü özellik nedir? Boşaltım diyelim. Bütün canlılar dedik arkadaşlar besindir. Peki bu besinleri ne yapacak arkadaşlar? Boşaltmak zorunda değil mi? Yani besinler arkadaşlar bir canlının yapısında biriktiği zaman neye sebep oluyor arkadaşlar? Canlının hayatının tehlikeye girmesine sebep oluyor. Dolayısıyla beslenen bir canlı yani sindirdiklerini dışarı boşaltmak zorundadır. Boşaltım da bir hücrelerden tutun yüksek organizasyonlu yani çok hücrelere kadar ortak bir özelliktir arkadaşlar. Peki dördüncü özelliğe bakalım arkadaşlar. Solunum diyelim. Solunum arkadaşlar, solunumun temel amacı burada ne? Enerji elde etmek. Yani enerji biyolojik sistemlerde nasıl ifade ediliyor? ATP şeklinde ifade ediliyor. Yani ATP elde etmek zorundayım. Yani bana enerji lazım. Enerji olmadan yaşayamam. Solunumu da kendi arasında biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Birincisi oksijenli solunum. İkincisi oksijensiz solunum. Oksijenli solunum yani oksijenli ortamda organik besinlerin, daha doğrusu monomer, organik besinlerin monomerlerinin arkadaşlar oksijenle yakılması olayı. Oksijensiz solunum, yani oksijensiz solunum diğer ifadesi nasıldır? Fermentasyondur arkadaşlar. Yani oksijensiz ortamda organik monomer besinlerinin yakılması ve dolayısıyla enerji elde edilmesi olayı. Yani denklem olarak ifade ettiğimiz zaman nasıl ifade edeceğiz? Örneğin besin diyeceğiz arkadaşlar. Bu besin herhangi bir monomer olabilir. Mesela ne olabilir arkadaşlar? Glikoz olabilir.
Veya formülünü de yazalım. C6H12O6 olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Bu. Bunu oksijenli ortamda yaktığım zaman ne olacak arkadaşlar? Karbondioksit ve su oluşacak. Artı bir de neyi elde edeceğim? ATP elde edeceğim. Yani şuraya enerji yazabilirim arkadaşlar. Oksijenli ve oksijensiz solunum arkadaşlar. Beşinci özelliğe gelelim arkadaşlar. Beşinci özellik neymiş? Metabolizma. Metabolizmayı biz nasıl ifade ediyoruz arkadaşlar? Metabolizma bir canlının vücudunda, daha doğrusu yapısında meydana gelen yapım ve yıkım reaksiyonları. Yapım reaksiyonlarına örnek arkadaşlar, örneğin bitkilerde nişasta sentezi bir yapım olayıdır. Yıkım olayı yine aynı şekilde nişastanın glikozlara çevrilmesidir arkadaşlar. Bu bir metabolizma. Yani metabolizma kısaca arkadaşlar yapım artı yıkım diyebiliriz arkadaşlar. Beşinci özellik dedik metabolizma arkadaşlar. Altıncı özelliğe gelelim arkadaşlar. Altıncı özellik hangisi? Homeostazi değil mi arkadaşlar? Altıncı özellik homeostazi. Yani arkadaşlar homeostazi ne demek? Kararlı iç denge. Hani biz metabolizmadan bahsettik ya arkadaşlar. Metabolizma neydi? Yapım artı yıkım. Peki bu yapım artı yıkım reaksiyonları belli bir denge düzeyinde devam etmek zorunda. Buna arkadaşlar homeostazi diyoruz. Yani homeostazi kısaca kararlı iç denge diyebiliriz arkadaşlar. Yedinci özelliğe gelelim arkadaşlar. Homeostazi dedik. Yedinci özellik üreme arkadaşlar. Üremede arkadaşlar bir dahaki dersimize devam edeceğiz.